Merhabalar benim kıymetli öğrencilerim. Şimdi ikinci fen videosuyla karşınızdayım. Yine tekrar amaçlı dediğim gibi testlerinizi çözmeye devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam edelim. Ne diyor? 3. sınıf fen bilimleri genel değerlendirme çalışması. Şöyle biraz yukarı alayım. Şöyle şuradan biraz yukarı alacağım. Diyor ki bize cümleleri okuyacağız. Doğru yanlış olan, yani bilgi doğruysa D, yanlışsa Y ifadesini koyacağız. Bakalım, başlayalım. Kalemi alayım hemen. Diyor ki bana göz çevremizdeki varlıkları görmemizi sağlayan duyu organıdır. Doğru mu? Doğru. O zaman D yapıyorum. Kulağımız dengemizi sağlar. Bakın bu bilgiyi belki ilk defa duyuyorsunuz ama mesela ben bu konuyu araştırdım. Kulak dengeyi sağlıyor mu? Evet, gerçekten de özellikle kulağımızın içerisindeki o orta kulakta toplanan bir sıvı varmış çocuklar. O aslında bizim normal hayatta dengede durmamızı sağlayan durumlardan biriymiş. Yani kulağımızın sadece işitme özelliği yok. Buradan bunu anlayacağız. Dengemizi de sağlar. Bu bilgi doğru. <clears throat> Hatta bununla ilgili isteyenler araştırma yapabilirler. Ben bunu öğrendiğimde açıkçası biraz şaşırmıştım. Çünkü biz kulağı ne biliyoruz? Sadece işitme organı diye biliyoruz ama bakın ne kadar önemli bir özelliği, görevi de varmış. Bazı hayvanlar insanların duyamadığı sesleri duyabilir. Evet, doğru. Doğrudur bu. <clears throat> Kaplumbağa tavşandan hızlıdır. Kaplumbağa tavşandan hızlı mıdır? Hayır, yanlıştır. Kaplumbağa yavaş, tavşan hızlıdır. Birbiriyle kıyasladığımda kaplumbağa tavşandan hızlı değildir demem gerekir. Bu yanlış. Tellerde elektrik olup olmadığını gözümüzle göremeyiz. Evet, doğru. Neyle görürüz? Onun özel bir aleti var. Onu böyle dokunduruyor mesela elektrikçiler. O dokunduğu aletin üst kısmında hatta kontrol kalemi deniliyor sanırım ona. Dokundurduğu an üst tarafta bir ışık yanıyor. Işık yanıyorsa diyor ki tamam burada elektrik var, ama yanmıyorsa diyor ki burada ya da bu kabloda elektrik ya da bu telde elektrik geçmiyor diye ifade ediyor. Ama biz sadece gözümüzle tellerde elektrik olup olmadığını göremeyiz. Zaten denemeye de kalkışmayın, çok tehlikeli. Kablosu soyulmuş veya kesilmiş elektrikli aletleri kullanabiliriz. Hayır, çok yanlış. Elektrik çarpabilir bize. Piller çevreye zarar vermez. Doğru mu? Sesinizi duyar gibiyim. Hayır, tabii ki de piller çevreye çok zarar verir. Hatta doğaya atıldığı zaman mesela toprakta uzun süre zaten çözülmüyor. Toprağa atarsak toprak zehirleniyor. Suya atarsak sudaki canlıların yaşam alanı daha da daralmış oluyor. Piller çevreye zarar vermez ifadesi yanlıştır. Bir ses kaynağından çıkan ses her yöne yayılır. Evet, hatırlayın, dalgalar halinde, yani suya atılan taş gibiydi. Mesela suya taş attığımızda ne olur? Önce küçük halkalar olur. O halkalar giderek giderek tüm etrafa yayılır. İşte ses de böyleydi. Bir ses kaynağından çıkan ses her yöne yayılır. Doğru.
Televizyon soğutma amaçlı kullanılır. Valla ben böyle bir şey duymadım. Soğutma amaçlı kullanılmaz. Tabii ki de iletişim, haberleşme amaçlı kullanılır. Bu bilgi nedir? Yanlış. Oyun parkı doğal çevreye örnektir. Hayır, oyun parkını kim inşa ediyor ya da o alanı kim oluşturuyor? İnsanlar değil mi? O zaman doğal çevre olmaz. Yapay çevre olacaktı. Bu da yanlış. Elektrik sınırsız enerjidir. Hayır, elektrik üretilir. Nerelerde? Hidroelektrik santrallerinde üretilir. Daha farklı yine termik santrallerde üretilir ve sınırsız değil. Ve elektrik üretimi için harcanan para da çok fazla. Yani emek isteyen bir iş olduğu için elektrik sınırsız enerji değildir. Bu ifade yanlıştır. Evet, ağaçtaki yaprakların hışırtısı yapay ses kaynağıdır. Doğru mu? Hayır, doğal ses kaynağıdır. Çünkü rüzgar sayesinde onlar ne yapıyor? Hareket ediyor ve o hareket esnasında da bir ses çıkıyor çocuklar. Şimdi önce şurayı bir siliyorum. Buraya kadar siz zaten yaptınız. Ben yaparken siz de mutlaka kontrolünüzü benle birlikte yapın çocuklar. Evet, devam edelim. Şöyle diğer sayfaya geçtik. Yok. Heh. Tamam. Devam ediyorum. Nerede kalmıştık? Heh, şurada kalmıştık. Kaşlar göze toz girmesini engeller. Evet, doğru mu? Doğru. Pardon. Kirpik olarak anladım. Özür diliyorum. Burayı yani yanlış ifade etmeyelim. Kaşlar gözümüze toz girmesini engellemez. Gözümüze toz girmesini engelleyen neydi? Kirpikler. O zaman bu ifade nedir? Yanlış. Tat alma ile koku alma duyumuz birlikte çalışmaz. Yanlış. Hatta mesela bir soru çözmüştük yine. Grip olan birisi vardı. Grip olduğu için yediği yemeklerin tadını da alamıyordu. Bu neyden kaynaklanıyordu? Dil ile burunun aynı anda çalıştığını gösteriyordu bize. Maddeler doğada katı ve sıvı halde bulunur diyor. Doğru mu? Eksiktir. Bakın bu bilgi yanlıştır demiyorum, eksik. Çünkü doğada maddeler 3 halde bulunuyordu. Katı, sıvı, bir de gaz. Gazı eklemedikleri için bu ifadeye yanlış diyorum. Işık yoksa görme olayı gerçekleşmez. Doğru. Karanlık bir ortamda görme olayımız gerçekleşemiyordu. Ses titreşim sonucu oluşur. Doğru. Bitkiler hayvanlar gibi yer değiştirirler. Doğru mu? Yani bizim gibi, burada gerçi hayvan örneğini vermiş ama mesela bir köpek gibi hareket edebilir mi ağaçlar? Hayır. Onların da hareketi var ama daha neydi? Daha yavaştı. Yani onların aslında büyümesi onların hareketiydi. Bitkiler yer değiştirme hareketi yapmazlar. O yüzden bu ifade yanlış diyorum. Devam ediyorum şimdi üst taraftan. Şöyle şuraya alalım.
Burada da boşluk doldurma soruları var. Çocuklar bakın şu kelimeleri uygun boşluklara biz ne yapacağız? Dolduracağız. Şimdi ben burada yazı yazmak biraz zorlayıcı olduğu için şuraya numara vermek istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 diyelim. Bu numaraları ben uygun boşluklara yerleştireceğim. Evet, elektrik çarpan birine yardım ederken nokta nokta yapılmış araçlar kullanmalı. Şimdi elektriğe tutulan birini gördüğümüz zaman tabii hemen ona elimizi tutup çekmemeliyiz. Yoksa elektrik bizi de kapar. Yani biz de elektrikle çarpılabiliriz. O zaman nasıl araçlarla yardımcı olmalıyız? Tabii ki de tahtadan. Çünkü tahta elektriği iletmediği için o kişiye biz de yardımcı olabiliriz. Hem de kendi güvenliğimizi de sağlamış oluruz. 3 numara gelecek, yani tahtadan. Enerjisi en düşük enerji kaynağı nokta noktadır. Nedir? Enerjisi en düşük pildi. Yani bu da 7 numara olacak. Çiçek nokta nokta, araba nokta nokta varlıklardır. Çiçek nasıl varlıktır? Canlıdır. Yani 1 numara olacak. Araba nedir? Cansızdır. 6 numara olacak. Şimdi kalemin rengini değiştireyim. Şunu kullandım. Sonra 7 numarayı kullandım. 3 numarayı kullandım. Bir de 6 numarayı kullandım. Yani 4 tane kelimem kaldı. Tekrar kırmızıyı alayım. Cep telefonu nokta nokta ile çalışır. Cep telefonunun enerji kaynağı neydi? Batarya. O zaman buraya da 2 numara gelecek. Suyu nokta nokta akıtmayalım. Nasıl akıtmayalım? Boşa akıtmayalım. Yani 4 numaralı kelime gelecek. İnsan elinin değmediği doğada kendiliğinden oluşan çevreye biz ne diyoruz? Yapay çevre, yani 8 numara gelecek. Evet, nokta nokta çevrelerde hava, su ve toprak kirliliğine rastlanabilir. Nerelerde hava, su, toprak kirliliğine daha çok rastlanabilir? Tabii ki de yapay çevre olan, bir dakika şurada bir hata, şurası çocuklar şurayı düzeltelim. İnsan elinin değmediği doğada kendiliğinden oluşan çevre neydi? Doğal çevre. Yani burası 5, son yerde ne olacak? 8 numara olacak. Devam edelim. Şimdi testlere geldik. Şöyle biraz yukarı alacağım, sonra sileceğim. Evet, birinci test sorumuzla başlayalım bakalım. Şurayı bir silelim. Birinci sorumuzda diyor ki bize, okuyalım. Aşağıdakilerden hangisi çevremizi korumak için alınabilecek önlemlerden biri değildir? Yani çarpı. A. Fabrika bacalarına filtre takılarak hava kirliliği önlenebilir. Doğru. Bu önlem olarak alınabilir. Her türlü atık sulara bırakılarak toprak kirliliği önlenebilir. Tamam, toprağı koruyorsun ama bu defa da suyu batırıyoruz. Olmaz. Bu yanlış. Alınabilecek mantıklı bir önlem değil. Ağaçlık alanlara zarar veren uygulamalardan kaçınılmalı. Evet, bu da doğru. Uygun olmayan çevreyi koruma tedbiri nedir? B şıkkıdır diyorum.
Evet, şimdi test kısımlarının ikinci sayfasına geldim. Şöyle aşağı alayım. Şurayı bir silelim. Doğru yanlışların harfleri hala var burada. İkinci sorumuza devam ediyoruz. İkinci soruda diyor ki, biraz yukarıda kaldı ama ben sizin için okuyorum. Elektrik enerjisinin ısıtma, bakın ısıtma ve soğutma amacıyla kullanıldığı cihaz hangisidir? Yani bu cihazlardan bir tanesi hem ısıtma yapacak hem de soğutma. Yani ikisini aynı anda yapacak. Isıtıcı sadece ısıtır. Mikser zaten ısıtma soğutma yapmaz. Bu mutfak araç gereçlerinden. O zaman nedir? Klima. Klima ne yapıyoruz? Kışın açıyoruz, ısınıyoruz. Yazın açıyoruz, serinliyoruz. Yani soğutma işlemi gerçekleştiriliyor. Aşağıdakilerden hangisi elektrik kaynağı değildir? Hangisi elektrik kaynağı değil? Batarya elektrik kaynağı, akü elektrik kaynağı ama sigorta elektrik kaynağı değildir. Aşağıdakilerden hangisinde elektrik hareket ettirme amacıyla kullanılır? Ampul, projeksiyon, asansör. Bakın burada asansör bizi ne yapıyor? Birinci kattan işte kaçıncı kata çıkacaksak oraya kadar çıkartıyor ve elektrikle çalışıyor. O zaman elektriğin hareket ettirme amacıyla kullanıldığı şık nedir? C şıkkımızdır. Evet, şöyle şuradan devam edelim 5 ve 6'dan. Evet, 5. sorudan devam edelim. Hemen silelim. Diyor ki bana 5. soruda aşağıdakilerden hangisi doğal çevrenin bozulmasına neden olur? Hangisi diyor doğal çevrenin bozulmasına neden olurmuş? Okuyalım. Çöllere ağaç dikmek. Hayır. Gerçi çölde ağaç yaşar mı? O da ayrı bir mesele ama doğal çevrenin bozulmasına neden olmaz. Tarım alanlarına atık atmak. Yani çiftçilerin tarımsal alan olarak kullandıkları yere diyor çöp atın, atıklar atın. Bu doğal çevrenin bozulmasına neden olur mu? Evet, olur. Evlerimizi ısıtmak için kömür yerine elektrik ve doğalgaz kullanmak. Hayır, bakın zaten kömür kullanıldığı zaman daha çok böyle duman çıkar. Yani çevreye daha zararlı gazlar salınımı olur. Ama elektrik ve doğalgazda böyle bir durum olmaz. O yüzden burada hangisi doğal çevrenin bozulmasına neden olur derse B şıkkı. C zaten bunlarla ilgisi olmayan bir durum. Aksine doğanın yararına olan bir durumdur C şıkkı. Beşinci sorumuzun cevabı yani B. Devam edelim 6. sorumuzda. Diyor ki bana 6. soruda geri dönüşüm kutularının kullanılması aşağıdakilerden hangisini hedeflemez? Hangisini hedeflemez? Yani olumsuz çarpı koyuyorum. Atık maddelerin yeniden kullanılmasını sağlar. Evet, zaten amaçlanan hedeflerden biri budur geri dönüşümde. Atık maddeler yeniden dönüştürülsün ve yeniden kullanılsın. Çevrenin korunmasına katkıda bulunur, olabilir. Doğal kaynakların hızla tükenmesini sağlar. Bakın B şıkkı doğru.
Yani çevrenin korunmasına katkıda bulunur. Nasıl katkıda bulunur? Yani şu şekilde, mesela biz attığımız kağıtları kullandık. Kaynaklarımızı düşünelim. Yıl sonunda bitiriyoruz. Biz onları nereye götürüyoruz? Geri dönüşüme gönderiyoruz. Geri dönüşüme göndermeyip de biz onları atarsak daha fazla ağaç kesilecek. Ama biz onları fabrikaya gönderdiğimiz için belki bir iki ağacın daha uzun süre yaşamasına katkıda bulunmuş olacağız. Yani çevrenin korunmasına katkıda bulunmuş olacağız. C şıkkında ne diyor? Doğal kaynakların hızla tükenmesini sağlar. Hayır. Aksine doğal kaynakların ömrünü uzatır. Geri dönüşüm. Evet, 7. soruyla devam edelim. 7. soruyla devam edelim. Herhalde yandan devam edeceğiz. Çünkü alta geçtiğimizde direkt 13. soruyla başlıyor. Ne diyor 7. soruda? Çevre temizliğinde ilk yapılması gereken aşağıdakilerden hangisidir? Bakın çevre temizliğinde ilk yapılması gerekeni soruyor. A. Arıtma ve geri dönüşüm tesislerini çoğaltmak. Bakın bu da yapılır. Ama çevre temizliği için aslında ilk yapılması gereken insanların bilinçlendirilmesidir. Yani B şıkkı. Ne diyor B şıkkında? Toplumu bilinçli bir çevreye duyarlı hale getirmek. Çünkü önce yaşadığımız insanı, yani çevremizdeki insanları biz bu konuda duyarlı hale getireceğiz ki çevre temizliğine dikkat edilsin. Yoksa biz istediğimiz kadar arıtma ve geri dönüşüm tesisleri kuralım, fabrikalar kuralım. Bu hiç önemli değil. Önemli olan insanı bilinçlendirmek. İnsanı bilinçlendirdiğimiz zaman zaten çevre kirli olmaz. O zaman ilk yapılması gereken nedir? B şıkkı. C'de ne diyor? Fabrikaları kapatmak. Hayır, fabrikaları kapatmak bir çözüm değildir. Devam edelim şöyle yandan. Yukarı çıkalım sonra. Evet, 8. sorudan devam ediyorum. Hemen şu alanı sileyim. Diyor ki bana 8. soruda aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Yani çarpı. Sıvılar bulundukları kabın şeklini alır. Doğru mu? Doğru. Suyu ben hangi kaba koyarsam onun şeklini alır. Gazlar bulundukları ortama yayılır. Evet, mesela zaten bu, mesela örnek vereyim. Mutfağınızda, tabii böyle bir şey yapmayın. Bu söyleyeceğim örneği yapmayın da sadece örnek olarak söylüyorum. Fırın açık kaldı. Hani ocaktaki fırın, daha doğrusu fırın ocak açık kaldı ve oradan gaz kokuları geliyor. Bir süre sonra zaten siz başka odada olsanız bile o gaz kokusunu ne yapıyorsunuz? Hissediyorsunuz. İşte gaz bulundukları ortama yayılır. Buna örnektir. Bu bilgi doğru yani. Katı maddelerin hiçbirinde sıvı maddeler gibi akıcılık özelliği bulunmaz. Bulunmaz mıydı? Hayır, bakın dikkat edin. Küçük taneli Katılarımız vardı. Neydi? Pirinç, nohut ya da mercimek ya da un, tuz, şeker, bunlar da katı ama küçük taneli katılar olduğu için akışkan. Yani ben pirinci, unu, şekeri, tuzu hangi kabın içine koyarsam onun şeklini alır. O zaman bu ifade yanlış. Katı maddelerin hiçbirinde sıvı maddeler gibi akıcı özellik bulunmaz. Yanlış, akıcı özellik var. Nelerde var? Tekrar edelim. Un, tuz, şeker, pirinç, nohut, fasulye, bunlar konulduğu kabın şeklini aldığı için akışkanlık özelliği olan küçük taneli katılar. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın şekline ait bir kanıt değildir? A. Dünya üzerinde hep aynı yöne gidilirse başlangıç noktasına geri gelinmesi dünyanın şeklinin yuvarlak olduğuna bir kanıt olabilir. Kıyıdan uzaklaşan geminin, bakın yavaş yavaş, yavaş yavaş ve en son dumanının görülerek gözden kaybolması yine dünyanın yuvarlak olduğunun kanıtı. Uzaydan çekilen fotoğraflarda dünyanın tepsi şeklinde görünmesi. Hayır, yanlış. Uzaydan çekilen fotoğraflarda dünyanın şeklinin yuvarlak olduğu zaten görülüyor. Evet, şöyle 10. soruya kadar yukarıya aldık. Hemen şurayı hızlıca silelim. 10. soruyu da bu esnada okuyayım sizlere. 10. soruda bize diyor ki çocuklar, aşağıda verilen davranışlardan hangisi doğru? Bakın, hangisi doğru değildir? Dikkat et. O zaman hemen çarpımı koydum. Bakın özellikle soruları dikkatli okuyup yanına tik ya da çarpı atarsanız bu dikkatten soru kaçırmanızı da minimize eder çocuklar. Bunu da tekrar hatırlatmış olayım. Hangi davranış doğru değil? A. Çevreyi kirletenleri kibarca uyarmak. Bu doğrudur. Çevreyi kirletenler varsa arkadaşım bak bu yaptığın doğru değil, yanlış değil, çöpünü al, çöp kutusuna at diye kibarca uyarabiliriz. Parklarda çimlere basmamaya dikkat etmek. Evet, bu doğrudur. Doğru bir davranış. Evlerimizde bulunan bütün çöpleri aynı torbaya koyup çöp kutusuna atmak. Bakın bu yanlış. Yani bizim evimizde kağıtta bazen çöp oluyor ya da cam şişeler oluyor ya da plastikler oluyor. Hepsini aynı çöplere, aynı torbaya atarsak çöpleri ayrıştırmamış oluruz. Bu yanlış. Bu doğru bir davranış değil. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Rüzgar cisimlere itme kuvveti uygulayarak hareket ettirir. Doğru, rüzgar cisimlere itme kuvveti uygulayarak hareket ettirir. Cisimlerin hareketini ancak sürekli kuvvet uygulayarak sağlayabiliriz. Evet, yani bir mesela cansız bir nesneyi düşünün. Biz buna kuvvet uyguladıkça bu hareket edebilir.
Hareket halindeki cismi zıt yönde kuvvet uygulayarak durdurabiliriz. Bu da doğru. 3 tane doğru ama bize yanlış istiyor. Bir daha bakalım şıklarımıza. Acaba unuttuğumuz ya da es geçtiğimiz bir yer var. Rüzgar cisimlere itme kuvveti uygulayarak hareket ettirir. Evet, mesela şunu düşünün. Bir ağaç var. Rüzgarda böyle dallar, yapraklar sallanıyor. İşte onun sallanmasına sebep olan rüzgarın onu itmesi. Bu kesinlikle doğru. C şıkkına bakalım. Hareket halindeki cismi zıt yönde kuvvet uygularsak durdurabiliriz. Yani bir hani oyuncak arabalar, bunu derste de örneğini vermiştim, hatırlıyorum. Siz de hatırlayın. Oyuncak araba var. Sen sağ elinle bunu buradan itiyorsun. Sonra sol elinle onun zıttı yönünde kuvvet uygularsan ne oluyordu? Burada da cisim durabilir. Yani cisme zıt yönde kuvvet uygulayarak durdurabiliriz. Bu da doğru. O zaman B şıkkına bir daha bakalım. Cisimlerin hareketini ancak sürekli kuvvet uygulayarak sağlayabiliriz. Bence bu ifade yanlış. Çünkü A ve C %100 doğru bir şık. Devam edelim. 12. soruyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi pil atıklarının bize ve çevreye zarar vermemesi için alınacak önlemlerden değildir? Yani çarpı. Akmış pillere çıplak elle dokunmamalıyız. Evet, bu davranışı yapmalıyız. Pilleri diğer çöplerden ayrı tutmalıyız. Doğru. Ayrı toplanan pilleri uygun bir alanda yok etmeliyiz. Hayır, uygun alanda yok etmek bizim işimiz değil. Biz ne yapacağız? Onları alacağız. Ayrı bir yerde onları biriktirip sonra onları ilgili fabrikalara göndereceğiz. Artık devamlı orada fabrikalar yapar. Evet, devam ediyoruz. Şimdi nereye geldik? Şöyle yana kaydırayım hemen tahtamızı. Şurayı bir silelim bakalım. Şurayı silelim ki kalan kısımlarımızı da yapabilelim. Evet. 13. Uzaktan gelen geminin önce dumanı, sonra bacası, sonra tamamı görülür. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin kanıtıdır? A. Dünyamızın şeklinin düz olduğunun, hayır. B. Dünyamızın şeklinin küreye benzediğinin, evet. Dünyamızın yüzeyinde su bulunduğunun, hayır. Yani cevabımız ne olacak? B seçeneği olacak. 14. soruya geldim. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Dünyamızın yüzeyinde karalar daha çok yer kaplar. Doğru mu? Yanlış. Dünya üzerinde sular daha fazla yer kaplar. Hatta 4'te 3'ü sularla, 4'te 1'i karalarla kaplıdır. Hatta bunu şöyle modelliyorduk. Bakın şöyle bir kare çiziyorum. Şurayı maviye boyayayım. Su olduğunu daha iyi anlayın diye. Bakın 4'te 3'ü suya, şuralar sular. Yani 4'te 3'ü su, bir parçası kalıyor. Burası da karalar. O zaman bu ifade yanlış. Ben zaten doğruyu arıyorum. Tik olan bilgiyi arayacağım yani.
B. Dünyamızın yüzeyinde sular daha çok yer kaplar. Doğrudur. Dünyamızın yüzeyinde karalar ve sular eşit oran olarak yer kaplar. Hayır, bu da yanlış. O zaman doğru cevabımız ne? B seçeneğidir diyorum. Devam edelim 15. sorumuzla. Daha şöyle yukarı alayım. 15 ve 16 birlikte gözüksün. Şuraları da bir silelim. 15. soruyu da silerken sizlere ben okuyayım. Diyor ki duvar saatindeki akrep ve yelkovanın hareket türü nedir? Bakın akrep ve yelkovan ne yapıyor? Sürekli dönüyor. Sürekli dönüyor. O zaman hangi hareketi yapar? Dönme hareketi yapar. 16'ya geldim. Dünya yüzeyinin sularla kaplı olmayan yerlerine, dünya yüzeyinin sularla kaplı olmayan yerlerine nokta nokta denir. Kara, hava, su. Hangisi? Tabii ki sularla kaplı olmayan alan nedir? Karadır. Devam edelim şimdi. Yan tarafa doğru böyle alayım. Yukarı biraz çıkalım. 17. soruyla dersimizi bitirelim. Çünkü devamı çocuklar, devamı yazmayla ilgili. Ya, bu yazma kısımlarını ben size ödev olarak bırakıyorum. 17. soruda diyor ki dünyamızı, kaleme alalım. Dünyamızı saran gaz katmanına nokta nokta denir. Ne denir? Dünyamızı saran gaz katmanına manto mu? Hayır. Çekirdek mi? Hayır. Ne diyoruz? Atmosfer ya da diğer adıyla nedir? Hava tabakası diye bu ifade edilir. Evet çocuklar, bugünkü fen bilimleri dersimizin sonuna geldik. Herkes kendisine çok iyi baksın. Görüşürüz.